Ellerimizi yine açıyoruz şöyle. Açıyoruz. Bak.
Aç.
İyi bakın ama hareketlere tam aç abi. Tam aç.
Açıl.
Bir araya değmesin kollarınız, açın. Bak.
Hocam o tarafa gitsinler orada.
Şöyle. Tamam. Gidin ona doğru gidin biraz daha. Bak. Şu. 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 Ne yapıyoruz? Bu beldeki kasları geliştiriyor bu hareketimiz. Evet. Yapıyoruz. Yapıyoruz. Yapıyoruz.
Böyle mi hocam?
Evet. Evet. Şimdi seri. Bak. Seri. Seri.
Hocam kollarımı çarpıyor.
Seri yap, seri yap, seri yap. Evet. Yap. Deniz bakıyorum hadi. Hayır. Duruyorsunuz ama. Taylan. Şimdi yerimizde yapıyoruz, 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 yapıyoruz.
Ne yapıyoruz Mustafa hocam?
Şimdi ben düdükle çaldığım zaman ne yapacağız?
Böyle.
Hayır, bak.
Hızlanacağız.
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 Hızlan, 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 hızlan. Evet, aferin, aferin. Bırakıyorsunuz. Yavaş yavaş. Ondan sonra şu ayakları şöyle sallayın bakalım. Bu adaleler yumuşasın. Arda, salla.
Neyse.
Evet.
Hocam Mehmet Ali geç kaldı.
Şimdi elinizi yere indiriyorsunuz ama eğilme yok. Bak şöyle parmak uçlarınızı değdiriyorsunuz. Hadi Kemal. Evet, beni dinle. Parmak uçlarını değdiriyorsunuz. Düdükle nefesinizi tutuyorsunuz.
Hocam devam et.
Kaç oldu? 3. 5'te tamamla. Evet, bak şimdi. Nefesinizi tutup parmak uçlarınız yerde kalıyor mu? Havaya kalkıyor mu? Evet. Evet. Tutabildiğiniz kadar tutun. Çok güzel. Al yerden nefesi. Al. Aferin.
Adam öldü.
Aferin.
Sen nefes alın.
Aferin. Heh. Evet. Şimdi şu elleri böyle koyuyorsunuz. Bak elleri böyle koyuyorsunuz. Bak. Bak. Yaptığını tutuyorsun. Niye? Şuradaki eklemler hareket etsin. Evet. Ondan sonra ne yapıyoruz?
Hocam.
Bak. Ayak el bilekleri. Ayak el bilekleri hareket etsin ki şu bacaklardaki kramplar gitsin.
Hocam bakın dökülüyorlar.
Evet, evet. Ali koş bakalım biraz. Gel bu tarafa gel. Gel bu tarafa Ali. Bu taraftan koş şöyle gidip geleceksin. Göreceğim. Çabuk çabuk.
Hocam bu taraftan hocam.
Hadi koş çabuk. Evet. Öbür ayak. Öbür ayak.
Yaptım hocam.
Öbür ayak yapın, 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 yapın.
Yaptık hocam. Hocam dökülenler var hocam.
Yapın.
Peki bu gözlerinizi kapatmadan kafamızı ne yapıyoruz? Çeviriyoruz. Kapatmadan çevirin bak ama. Kapatmadan.
Hocam tam mı çeviriyor?
Tam çeviriyorsun. Tam çevir. Kapatmadan. Kapatmadan. Evet.
Hocam gözü.
Tabii. Tabii. En güzel şey bu.
Ağrıyor ya. Hocam havaya bakınca. Hocam.
Ondan sonra bakın arkadaşlar ne yapıyoruz? Bak. Böyle çıkıp topa vurma yani.
Hocam düdüğe kafa. Hocam nasıl?
Kapatma. Evet. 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 Aferin. Aferin. Deniz gel yanıma. Deniz yanıma gel bakalım. Bak abi. Şimdi Deniz şuraya geliyorsun. 5 bu tarafa. 5 bu tarafa. 5 bu tarafa. 5 bu tarafa. Ama topa çıktığın zaman ezbere çıkmıyorsun. Ne yapıyorsun? Top geliyormuş da topa kafa vuruyormuşsun gibi. Bak böyle. Tamam. 5. Sağ herkes yapsın. Çok güzel. Çok güzel. Yani düştüğün zaman, yere düştüğün zaman ayağın burkulma murkulma durumunda kontrol ediyorsun bu şekilde. Evet. Evet. Aferin. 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 Evet. Son. Evet. Ağzımız üstü yere yatıyoruz. Geç sen yerine. Ağzımız üstü yere yatıyoruz. Çok güzel. Orta sahaya çek kaptan onları. Açma germe hareketlerinizi yapın. Önce dediğim gibi nefes al nefes ver. Yuvarlağı tam alın. Oradakiler niye oturuyorlar? Ne yapıyoruz orada? Orta sahaya geç bakalım. Şimdi arkadaşlar ellerimizi, ayaklarımızı kaldırıyoruz, bekliyoruz. Ama kırma yok. Kırma yok. Ayakları kırma yok. Düzgün bir şekilde birleştirip uzatın. Şu kaslarımızın gelişmesi için bak. Ha? Ayağın ucunu kaldır. Birleştir. Evet.
Böyle mi hocam?
Kırma yok. Kırma.
Hocam böyle mi?
Ha.
Böyle mi hocam?
Şimdi yekinebildiğiniz ön tarafı kaldırın.
Ayaklar da mı?
Evet. Kaldır. Evet. Şimdi ben düdük çaldığım zaman ne yapacaksınız? Kaldırıp bekleyeceksiniz. Bak ayaklarını yatır. Yatır ayaklarını. Serbest yatır. Evet, serbest yatır. Düdükle beraber ne yapıyoruz?
Kaldırıp bekleyeceğiz.
Ayak ve kolları kaldırıp şu göbeğimizin üstünde duracağız şu kasın gelişmesi için. Evet. Bakayım kim fazla tutacak.
Kırma yok. Kırma. Ayağını kırma. Stop. Ha, paralel. Ha, tabii.
Sen ne yapıyorsun?
Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Hocam bu böyle yapıyor.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Bırak. Sırt üstü yat.
Hocam
Sırt üstü yat. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar?
Ne yapıyoruz ona? Taş yapıştı.
Elimizi ensemize koyup ayağımızı kaldırmadan kafamızı kaldırıp kaldırıp bu şekilde.
Mekik. Mekik. Mekik.
Evet, evet. Düdükle başlıyoruz. Başla. Görüyorum, görüyorum. Aferin. Senin ismin ne? Veysel, aferin. Bak Veysel hemen kaldırdığı zaman ne yapıyor bak. Bak. Bak.
Kafayı mı sallıyor hocam?
Tabii bak. Ha. Şu şekilde ettiği zaman ne yapıyor? Devam et. Herkes aynı şekilde yapsın. Aferin. Aferin. Evet, bekliyorum. Arda. Ya ben tutayım seninkini burayı. Evet abi. Aynen yap. Aferin Arda'ya. Aferin. Aferin Arda'ya. Bakın. Vallahi aferin. Günaydın. Sağ ol. Sen de geç onlardan bir koş tur at.
Hocam böyle mi?
Evet. Arda'ya bakın. Arda ne güzel yapıyor ya.
Arda bak sen çekiyorum ha.
Vallahi aferin Arda'ya. Aferin. Şimdi serbest sırtın üstü yat. Sırtın üstü yat. Yat. Ayaklarımızı kaldırıyoruz. Şu kalçamıza koyuyor bak şuraya. Şu para kimin düştü? Ver benden al sonra. Ver. Ver benden al sonra ver Kemal. Paraların düşmesin. Evet. Tamam. 500. Evet. Ayaklarınızı kaldırın, kalçalarınıza koyun. Kaldır. Kaldır, tut, tutabildiğin kadar. Tut. Kırma. Kırma Kemal bak. Şu hareket. Şu elin koyuyorsun, kaldırıyorsun. Beline ha. Evet. Evet.
Beline koyun oğlum, beline.
Evet. Bakayım. Bakayım ha. Şimdi bisiklet çevir. Çevir bakalım. Çevir, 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 çevir. Evet, evet. Şimdi düdükle ben hızlandırıyorum. Hızlı. Ayaklarınızı birden yere bırakıyorsun. Bırak. Oh. Tamam, kalk.
Hocam hadi maça devam.
Tek sıra durun şurada.